Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesap çekilişinin sonucunu açıklıyorum ve şimdiden kuralları açıklıyorum ki şimdi sonradan cahil olmasın. Instagram'dan takip etmeliydi kazanan kişi. Eğer etmediyse çekilişi kazanmamış sayılıyordur. Ve bu tekrar çevirecek çark. Bu sefer Instagram hikayesine çevirecek. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram'dan ara sıra hesap bulduğumda birisine beleş vermeye çalışıyorum. Yani neyse, her neyse. Siz de takip edin işte, ara sıra belki hesap bulurum, veririm size. Ve yani çarka girelim ve döndürelim, inşallah düzgün bir insana çıkar. Allah'ım ne olur düzgün insana çıksın, neyse amin. Bakalım. Arkadaş sen kazandın, sır buzucu ne bileyim ne. Sen kazandın arkadaş. Eğer ki Instagram'dan takip ediyorsan, YouTube'dan takip ediyorsan, ya bu ikisini yapıyorsan çekilişe katılmış oluyorsun ve kazanmış oluyorsun. Hesabında videosunu görmek istersen mesela şu videonun sonuna bakabilirsin. Sonlarda işte hesabı gösteriyorum. Hesabı sen kazandın. İnşallah doğru insansındır. Bir gün içinde cevap vermezsen söylüyorum şimdiden, şansını kaybettim ve Instagram hikayesinde bir daha çevireceğim onu. Kanalıma like atın, abone olun. Ya like atıyorsunuz mu atmıyorsunuz mu anlaşılmıyor ya. Bir like atın, gömçürün. İşte yani basın o like'a. Bir de abone olun işte. Bir 1000 abone olayım, az kaldı. Görüşürüz, Allah'a emanet.